Arı konuyor.
Terkebe de çektim arı var ya.
Şöyle keven tarlamız
Şuna bak. Arıya bak.
halen devam ediyor. Buralar böyle. Yani şuralarda iştah var. Yani kevenlerin rengi çok kahverengi, çok güzel. Üstünde de arı var. Sonunda bekledik bekledik açtı kevenimiz. Daha açacaklar var. Bu haftaya bir sağım gerçekleştireceğim. on gün sonra bir tane daha yapacağız. yapacağız. on gün sonra, yani yirmi gün sonra olan daha bir güzel olacak gibi.
Bak arı bal alıyor, o yana gidiyor hep Mehmet abi.
Yani şimdi burada bir diken var. Mustafa kardeşim merhaba de. Şu diken ya, bir tane <laughs> diken var, bir sürü, şimdi de diken yok, bir tane gösterecek diken yok. Şu hah şu an şundan çok böyle güzel bal alınıyor.
Onun bir tane ufak var.
Bunlarda da yemyeşil yani. Rengi çok güzel. Yani iştahı yerinde. Çok muazzam bal. Bir de bu yol kenarlarına falan, dağlarda, taşlarda çok varmış. Bundan da bir beklentimiz var. Sığır kuyruğu bizim burada halen çıkmadı. Bak bak sığır kuyruğu hiçbiri açık değil.
Açık ya.
Burası daha bir yüksek ya. Daha bir yüksek ya. Emeğimiz bakalım zayi olmamış. Biz fırtına falan çıktı diye.
Kevine konan falan. Kevine falan.
Kazalıyız arkadaşlar. Yani kaburga kırık gel geziyoruz buralarda daha ya. Bu nasıl bir iştir ya?
Bak. Kevine kevine derken çek çek gidiyorsun. Bak kevenin başına baksana arı bak.
Evet, kevende, kevende arı var.
Şuna bak. Arı ballı da bak belli.
Kevende arı var, iştah var.
Ballı da arı bak. Şuna bak.
Hmm, tombuları. Güzel. Petekler güzel sırlanmış vallahi. Petekli ballarımız olacak, beyaz beyaz. Da koyun keki bak bu arada çıkmış ha. Görüyor musun?
Ha yeni açıyor onun keki daha ya.
Daha açmamış ya.
Açık değil yeni açıyor. Açan bazıları.
Vallahi iyi ya.
Ta açık değil bazıları. Yeni yeni açıyor ta.
Vallahi iyi iyi. Bak. Gel gel bak burada kevende ne kadar çok arı var.
Var var bunlar.
Bak. Bak sese bak, ses ses geliyor artık kevenden.
Bilmem mi? Ben sana diyorum ya.
Arı vızıltısı geliyor artık kevenden. Güzel. Evet arkadaşlar, geldik. Kayanın yüzünde altı çıta bir oğul. Bunu buraya aktardık. Şimdi geçen haftadan bu yana ne gelişme olmuş ona bakalım.
Malum bir trafik kazası geçti, geçirdik arkadaşlar. Araba pert oldu. Çoğu anlayamamış olayı. Araba çok kötü oldu. Canımızı zor kurtardık şu an. E'miz kırık. Bu arımıza bakalım. Geçen hafta da baktığımız arı. Geçen hafta sırlama hiç yoktu bunda. Bu hafta bu hafta abi şöyle tut. Bu kara kovanımız, sen şey yap. Mustafa Erol arkadaşımız yardımcı oluyor. Evet arkadaşlar. Bu hafta sırlama işine başlamış. Bu, bu kara kovan peteği. Haftaya sağımı yapacağız. Böyle iniyor. Aradaki farkı görüyorsunuzdur. Geçen hafta kinden baya baya bir ileri arı. Evet arkadaşlar, son durum bu şekilde. iki bin üç yüz rakımda bu şekilde. Aç baba. Şuna da bakalım abi. Of. Vallahi çok güzel. Çok güzel. Maşallah alırız. Bu karakovana koymamış mı ya?
Bak ona baktık ya.
He, ona biraz koymuştu değil mi? Bilmiyorum pek.
Daha bak bu tarafa sırlamaya başlayık.
O çok, bu da iyi, bu da iyi.
Ya. Doldurduk bayağı.
O şu şunu çok, şunu çıkarsana, çok sevdiğim bir petek ya.
Doldurdum.
Yamuk yumuk sırlayanlar da hoşuma gidiyor. Heh. Aga bu niye böyle ortadan girmiş ya?
Görüyor musun?
Arkadaşlar çok güzel.
Ya şimdi karakovan çarpık ya.
He, tamam.
Engellenmiş ondan çarpık.
Tamam abi, kapat. Bunun altına bakalım mı? Bu oğul nereden çıktı onu araştıracağız, tamam.
Buna baktık ya. Güzel miydi baktım?
He. He baktık, doğru doğru.
Ya.
Baktık. Neyse arkadaşlar. Durum iki bin üç yüz rakımda bu şekilde. Sütlendi, kevendi, şuydu buydu. Açmış yani, genel durumda iyi yani, kötü değil. Ama işte derdimiz bu altı çıtak oğul nereden çıktı? Onu bir bulabilirsek iyi olur yani. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Niye kalkmıyor ya? Kalkması lazım. Ona ne olmuş öyle ya? Bak bakalım.
Ağır ağır.
Bu ne yapmış ya bu?
Az sıkışık da.
Ay aslanım tosunum ya. Bunu oturup tekten yiyeyim la ben. Kaç kilo?
Abi kilo var.
Daha üç kilosu dört kilodur ende ya. Baksana ha.
Hı.
Bu ne yapmış öyle ya? Sallama sallama, o taşımayacak gibi ya.